Maddenin bir gramının sıcaklığını bir santigrat derece arttırmak için gereken ısı miktarına öz ısı denir diyerek yine bir öz ısı tanımı yapılmış. Sonra da ilk sıcaklıkları ve kütleleri eşit olan farklı cins sıvılar özdeş kaplara konulmuş, özdeş ısıtıcılarla eşit sürede ısıtılmış. Sonrasında bununla ilgili bir grafik çizilmiş ve aynı şekilde tabloda öz ısıları bize verilmiş. bir, iki ve üç D denerek buna göre biz bu öz ısıları sıcaklıkları verilmiş K L M sıvılarıyla eşleştireceğiz. Hangisinin doğru olduğu bize soruluyor. İlk olarak en yüksek olandan başlamak istiyorum. En çabuk o ısındığı için öz ısısının en düşük olması gerekiyor. Bu durumda L'nin üçüncü ile eşleştiğini söyleyebilirim. Aynı şekilde en büyük olan değerinde M'ye gideceğini söylersem M'nin de iki ile eşleşeceğini söyleyebiliriz. K ise burada birinciye kalıyor. Bu durumda cevabımız da A seçeneği olmuş olacak diyoruz.